Herkese merhaba arkadaşlar. Demirkıran ailesinden Bursa Bay Halil ben. Bugünkü misafirimiz Renault Megane 1.5 Blue dCi motora sahip. Aracımızda AdBlue arızası şikayeti bulunmakta. Ve ekranda şu anda AdBlue ile alakalı kilometre geri sayımı ve arıza ışıkları mevcut. Öncelikle sizlere onu gösterelim.
Evet, görüldüğü üzere aracımızda AdBlue ile alakalı arıza ışığı yanmakta ve 380 km sonra aracın çalışmayacağına dair uyarı bulunmakta. Demirkıran Eku olarak bunu yazılımsal müdahale kalıcı olarak çözümlemesini sağlayacağız. Şimdi aracımızda beyin sökümü ve sonrasında araç okuma işlemlerine geçiyoruz.
Aracımıza gerekli arıza tespitlerini yaptıktan sonra motor beynimizi söküm işlemlerine başlıyoruz ve aracımıza bağlantıları gerçekleştireceğiz sonrasında. Evet, motor beynine bağlantı işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi aracın okuma işlemlerini başlatıyoruz. Aracımızın okuma işlemleri tamamlandı. Dosya bilgisayarımıza kaydedildi. Şimdi Karikufile panelimize girerek talebimizi oluşturacağız. Araç bilgilerine girdikten sonra talebimizi işaretliyoruz. AdBlue çözümlemesi. Aracın orijinal dosyasını panelimize yüklüyoruz. Tüm bilgileri girdikten sonra talebimiz başarılı şekilde oluşturuldu. Modifiye dosyamız geldikten sonra aracın yazma işlemlerine başlatacağız. Evet, modifiye dosyamız teslim edildi. Şimdi Karikufile panelimizden dosyamızı indirerek yazım işlemlerine başlayacağız. Dosyamızı indirdik. Modifiye dosyamızı seçiyoruz. Yazım işlemlerine başlatıyoruz. Evet, aracımızın yazım işlemleri tamamlandı. Şimdi beyin montajını yapıp gerekli sıfırlamaları yaptıktan sonra aracımızı çalıştırıp kontrollerini sağlayacağız.
Evet, Renault Megane aracımızın AdBlue ile alakalı çözümlemesini sağladık. Şimdi aracımıza marş yapıyoruz. İşlem sonrasındaki ekran görüntüsünü de sizlerle paylaşalım. Herhangi bir arıza kodumuz veya arıza ışığımız bulunmamaktadır. AdBlue seviyemiz artık uygun olarak gözüküyor. Ek olarak genelde Renault ve Dacia grubunda Start Stop'un AdBlue iptalden sonra çalışmaması gibi problemi de aracımızda yok. Bunu da Demirkıran Eku olarak çözümlemesini yapıyoruz. Start Stop tuşuna bastığımızda devre dışı, tekrar devrede. Şöyle gösterelim. Buraya bastığımızda devre dışı, tekrar bastığımızda devreye giriyor. Start Stop sistemi de aktif olarak çalışmakta. Müşterimize hayırlı olsun.
Dikkat! Demirkıran Eku'da yapılan tüm dosyalar yalnızca kendi firmamız olan karikufile.com tarafından hazırlanır. Kesinlikle hazır dosya ya da başka bir firmadan alınan dosyalar kullanılmaz. İzlediğiniz videoda dosya teslim süreleri yalnızca çekim amacıyla özel olarak ayarlanmıştır. Ayrıca izlediğiniz için teşekkür ederiz.